Kocaelispor kalecisi Kılıç Aslan Kopuz 6-1 kazandıkları Arnavutköy Belediyespor maçının ardından maçın değerlendirmesini mikrofonlarımıza yaptı.
Salı gününden beri çok özel hazırlandık. Geçen sene şampiyonluğu biz orada verdiğimizi düşünüyoruz. Çok özel hazırlandık Arnavutköy Belediye'ye. Maçta da bunu gösterdiğimizi düşünüyorum. Ben attığımız skorun da gollerin de ben tatmin olmadım. Takım arkadaşlarım da daha fazlasını istedik. Hakem bence az uzatma gösterdi. Biz 8'i 9'u düşünüyorduk. İnşallah ikinci maçta öyle yapmak istiyoruz. Önümüzdeki hafta Güngören'de de çok önemli bir maç var. Hafta hafta bakacağız. İnşallah ilk yarıyı puan kaybetmeden tamamlamak istiyoruz. İlk yarıyı böyle bitirirsek de işimizin ikinci yarı çok daha kolay olacağını düşünüyorum.
Peki, yağmura rağmen gene müthiş bir atmosfer vardı. Taraftar çok büyük bir ilgi gösterdi.
Taraftarın Edirne maçından sonra böyle olacağını bekliyorduk. Yağmur da onları etkilemedi. O hepsine çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten onlar da önemli efor sarf ettiler. Sahanın içinde her şeye biz duyuyoruz, vakıfız sahanın içinde. Hepsine çok teşekkür ediyoruz. Zaten bu takımın burada kalması, kapanmaması da onların sayesinde. Taraftar bu takımın sahibi. Hepsine teşekkür ediyoruz.
Burak, bir soru sorabilir miyiz?
Buyur.
Süper Lig'lerde 1000 kişiye oynanan maçlar varken bunun 10.000 kişiyle oynamasını bir futbolcu olarak nasıl görüyorsun?
Evet.
Neye bağlıyorsun?
Ya Süper Lig'de duyuyoruz haberlerde falan, mesela Kayserispor'un sahasında falan bilet 1 lira. Burada bakıyorum 15 lira, 20 lira ama stat 15 bin dolduruyor. Yani biz kendimizi çok özel hissediyoruz onların sayesinde. Hepsini çok, yani elimizden geldiğince onlara iyi futbol, iyi skor göstermeye çalışıyoruz. Gerçekten antrenmanlara da çok çalışıyoruz onları mutlu etmek için. Bizim başarımız sadece taraftar için. Onların yanında da biz kendimizi zaten vitrine çıkarıyoruz. Hepsine, taraftarların hepsine çok çok teşekkür ediyoruz.